Sevgili dostlar, bugün size bıçak kategorisinden yeni denilebilecek bir şef bıçağını tanıtacağım. Markası Sürbisa. Sürbisa biliyorsunuz Trabzon Sürmene'de üretilen ve Türkiye'nin ender bıçak markalarından bir tanesidir. İsterseniz bir paketini açalım. Bir şöyle bir bakalım. Nasıl bir bıçak. Evet. Bıçağın üzerinde görecek olduğunuz gibi Sürbisa logosu ve içerdiği sertifikalar ve birkaç bilgi daha yer alıyor. Şimdi bıçağın şöyle genel itibariyle şöyle bir bakarsak 61-190'a sanki biraz daha benziyor gibi. Biraz büyük bıçak. Şeflerin hani rahatlıkla kullanabileceği fakat ev kullanımına pek hitap ettiğini söyleyemem. Çünkü evde genellikle küçük bıçaklar tercih ediliyor. Ama yine de tabii sizin <laughs> tercihiniz. Şimdi bu bıçağın şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Sapı ahşap sap. Biliyorsunuz Sürbisa eğer bir ahşap ürün, ahşap saplı bir bıçak üretiyorsa buna yöresel diyor. Zaten şurada da bakın göreceksiniz. Burada bir yöresel işi yazıyor. Yöresel model 61080 diye. Bu ahşap saplı bıçakların hemen hemen hiçbirisi bulaşık makinesine girmiyor. Çünkü bulaşık makinesinde belli belirsiz ve çok yüksek tazyikle açığa çıkan bir enerji var. Ve bu yüzeyleri mahvediyor maalesef. Bıçakta da bazı zaman paslanmaları, hele hele şu birleşim yerlerinde paslanma yapabiliyor. O yüzden bulaşık makinesine atılmasını önermiyor bunu üretici firma. Genel itibariyle bıçak ağırlık olarak çok ideal bir ağırlıkta ve tutuş olarak da gayet iyi. Görmüş olduğunuz gibi şurada da gümüş bir yüzük yapmışlar şu kısımda. Çok güzel bir bıçak. Benim çok hoşuma gitti. Kalınlığı, et kalınlığı görüyorsunuz. Zaten Sürbisaların şef bıçakları özellikle ortalama kalınlıkları yine bu şekilde oluyor. Yaklaşık 4 milim, 3 milim, 4 milim civarı. Bu da aşağı yukarı o kadar diye tahmin ediyorum. Evet, bıçağımızın rigidliğini görüyorsunuz. Dümdüz bir bıçak. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.